Çok önemli mesajı var.
Evet.
Oradan bir iki anekdot aktarmak istiyorum.
Tabii, buyurun. Hı hı.
İki tane bence ön plana çıkan noktası var.
Hı hı.
Bir tanesi bu kadroyu koruyacağız diyor. Şampiyonlar Ligi'ne yönelik. Hani oyuncu satmayacağız diyor. Bu önemli. Yani Icardi ve Barış Alper Yılmaz'la ilgili iddialar vardı. Onun yolunu kapatan bir açıklama bu. Yani Icardi de bizde, Barış Alper Yılmaz da bizde. Ara transferde gitmeyecekler diye okumak lazım bu açıklamayı.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi de federasyon tarihe geçmek istiyorsa federasyon başkanı ikinci lig, üçüncü lig olur. Yani bir takımların ikinci yetiştirici liglerde ikinci takım kurmaları gerekir diyor.
Hı hı.
Bu daha önce denendi. Yani Okan Buruk da bunu hatırlayacaktır. Galatasaray'da bunu deneyen kulüplerden biriydi.
Hı hı.
Galatasaray ve Bursaspor 3. ligde takım oluşturdular. Galatasaray, iki tane Galatasaray vardı profesyonel liglerde. İki tane Bursaspor vardı. Hatta Bursaspor çok başarılı oldu. İkinci lige çıktı. İkinci ligde de şampiyon oldu. Ve o zaman Bursaspor A takımı, birinci takımı birinci ligde.
Hı hı.
Şimdi birinci lige, Süper Lig'e ikinci Bursaspor geliyor.
Hı hı.
Sistemi kilitleyen oydu. Bursaspor'un müthiş oyuncular yetiştirdi. Çok başarılı oldu. Üst üste iki lig atlayıp Süper Lig hakkı alınca iki tane Bursaspor <laughs> olamayacağı için bu sistemin içinden çıkamadılar ve lağvettiler. Sistemi kapattılar ama Avrupa bunu deniyor.
Hı.
Sadece aynı kategoride iki takım olamaz maddesini koyduğu için üst lige çıkamıyor, sınırlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Galatasaray'ın 3.
Bu iyi bir şey mi?
şöyle tartışmalı bir nokta aslında.
Yani. Hı hı.
Mesela Galatasaray bundan verim alamadı. Bursaspor aldı.
Hı hı.
Bursaspor oradan çok oyuncu yetiştirdi. Süper Lig'deki takımını entegre etti.
Yani hı hı.
Fakat Galatasaray takımı 3. Lig takımından A takımına, 1. Lig takımını Süper Lig'deki Galatasaray'a futbolcu verilmedi, yetişmedi. Sonra Beylerbeyi'ni pilot takım yaptı. Beylerbeyi 2. Lig'deydi, oradan da yetişmedi. Alp Yalman hatta Galatasaray'ın eski başkanı Beylerbeyi'nin başkanlığını da yaptı.
Hı hı.
O projede olmadı. Yani Galatasaray düzeyindeki takımların 2. Lig ve 3. Lig'deki yedek takımları, rezerv takımlarından çok üst düzey futbolcu yetişmedi. Bu yetişmeyeceği anlamına gelmiyor. Yani Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz bunlar 3.
Hı hı.
ligden gelip Galatasaray'da yetiştirilen oyuncular.
Hı hı.
Ama alt liglerden böyle patır patır futbolcu yetiştirmek hayal. Çünkü sizin muhatap olduğunuz...
Bu konuda en iyi üretim yapan, şimdi hep duyuyoruz Hollanda diyoruz mesela işte ya da kuzeydeki takımlar bu anlamda ihracat yapan ülkelerin ön planına çıkıyor ama Avrupa'da var mı ya da daha böyle uzak Atlantik bölgesinde var mı ülkeler?
Evet. Sadece Galatasaray'da şu cümlemi tamamlayayım. Galatasaray altyapılardan, yani alt liglerdeki takımlarından verim alamadı. Çünkü o oyuncuların üst düzey rekabet etme şansı yok. Kendi düzeyindeki alt lig takımlarıyla yaptı. Gelişmeleri biraz yavaş oldu. Galatasaray Kulübü gerçekten orayı profesyonel şekilde yönetebilecekse Bu Okan Buruk'un teklifinde ısrar etmeli ve federasyona baskı uygulamalı. Şimdi Avrupa'da bu tür pilot takımlar var. İki ülke çok ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Bir tanesi bahsettiğiniz gibi Hollanda, diğeri de Portekiz.
Hı hı.
Portekiz Brezilya kaynağını sonuna kadar alıyor.
Hı.
Yani eski sömürgelerinden, Mozambik'ten, Angola'dan ve Brezilya'dan bütün futbolcu kaynağını alıyor, yetiştiriyor ve satıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani Porto, Benfica, bunun Sporting bunların en önemlileri
İhracat yapıyor.
ihracat yapıyor ve futbol piyasasını böyle ayakta tutuyor.
Futbolu. Hı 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 hı.
<clears throat> Başka ülkelerden aldığını da yıldızlaştırarak satıyor. İşte en son Orkun ve Kerem Aktürkoğlu Benfica'dan Türkiye'ye geldiler.
Hı hı.
Yüksek bedellerle Benfica'ya para kazandırdılar.
Hı hı. Hı hı.
Diğeri de Hollanda. Belçika da bunu yapıyor ama Hollanda daha ön planda. Altyapıya çok önem veriyor. Futbolcu yetiştiriyor. Daha çok Hollanda'nın sistemi de Karayipler'deki sömürgelerinden, Hollanda Antillerinden dediğimiz ülkelerden,
Gidiyor orada buluyor, buluşturuyor, alıyor, getiriyor, satıyor yani. Paketliyor, satıyor.
Surinam'dan tabii aynen öyle. Onlar da oradan besleniyor.
Hı hı.
Mesela Endonezya'da Hollanda'nın eski sömürgelerinden biri ama futbol orada gelişmediği için oradan futbolcu gelmiyor. Ama Hollanda Antillerinden, Karayipler'den mesela Curaçao Dünya Kupası'na katılacak. O da Hollanda Antillerinde bir devlet, yani Hollanda'ya bağlı yarı özerk bir devlet.
Hiç ismini duymamıştık mesela ama duyurdu yani bu vesileyle.
Yani evet, Dünya Kupası'na katılana kadar küçücük bir ada ülkesi. Yani böyle baktığımızda hani Hollanda buradan, bir de kendi içindeki göçmenlerden, tıpkı Almanya'da yerleşik olan göçmen toplumundan futbolcu devşirmesi gibi Hollanda'da kendi ülkesine göçmenlerden devşiriyor ve satıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani Hollanda ve Portekiz'i sizin sorunuzun karşılığı olarak söyleyebilirim.
Hı hı.